Milattan önce bin yılına ait bir bölümü. üç bin yıllık bir güneş tapınağı. Burada eskiden atalarımız Aram ve Asurlar Hristiyanlığı kabul etmeden önce ve Hristiyanlık doğmadan önce burada güneşe tapıyordu. O dönemki insanlar karşı pencereden güneşin ilk ışıklarıyla beraber güneşe karşı ibadetlerini yaptıktan sonra yan taraftaki sunak bölümde güneşe kurban verilirdi. Koyun hayvan tarzında kurbanlar güneşe sunmak amacıyla kullanılmış. Gördüğünüz bölüm bir sunak bölümüdür. En ilgi çeken mimarisi ise tavan yapısı burada. Tavan yapısındaki her bir taşın uzunluğu yukarı doğru iki metre. Ağırlığı da beş yüz kilo ile bir ton arası her bir taşın. Uzunluğu ve ağırlığı. Tabi taşların aralarında yapıştırıcı hiçbir madde yok harç kireç ve benzeri. Hepsi üst üste yaslanıp birbirine sıkıştırılmışlar. Taşlar ortadan V şeklinde yukarı doğru genişleyip bütün taşlar ağırlıklarını yanlara doğru verir. Yukarıda oluşan basınçtan dolayı taşlar aşağı doğru düşmezler. Bu üç bin yıl önce yapılan bir mimari ve halen ayakta. Manastır ise tabi daha sonra bu tapınağın üzerine beşinci yüzyılda inşa edilir. Girişten baktığımız zaman taşların nasıl sıkıştırıldığını net bir şekilde görebiliyoruz. Şöyle buyurun. Yani şu şekilde değil, iki metre uzunluğu var bir de. Yüksekliği, yani uzunluğu yukarıya doğru
Dehşet bir şey ya.
Buradan baktığımız zaman taşların nasıl sıkıştırıldığını net bir şekilde görebiliyoruz. Hepsi üst üste yaslanıp birbirine sıkıştırılmışlar bunlar. Evet, buyurun devam edelim lütfen.
Nasıl
Buraya gelirken
Gelirken çektim. Gelirken çektim.